Şimdi gelelim dolar bazında para kazanabileceğiniz çok önemli bir site olan ve öğrendiğiniz takdirde uzun vadede size gerçekten büyük paralar kazandırabilecek Fiverr sitesine. Bu Fiverr sitesinde başlangıçta para kazanmak tabii ki zor oluyor. Birçok sitede, birçok sistemde olduğu gibi. Ama burada bunu nasıl öğrenebileceksiniz, nasıl para çekebilirsiniz, kazancınızı nasıl artırabilirsiniz, müşteri nasıl bulabilirsiniz, bunlardan da bahsedeceğiz şimdi. Fiverr sitesi yabancı dilde bir site ve dolayısıyla küresel çapta sizin müşteri bulmanızı sağlıyor. 3 steps to become a top seller on Fiverr demiş mesela burada. 3 aşamada nasıl Fiverr'da satıcı olacağınızı anlatıyor. Share your gigs. Yani gigs oluşturuyorsunuz. Başlangıçta sayfa oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Yani sizin uzmanlık alanınız neyse onunla alakalı bir sayfa oluşturuyorsunuz. Bunlardan bahsediyor. Bunu İngilizce kullanmak zorunda değilsiniz. Bir eklenti, mesela Google Çeviri eklentisine buraya kurduğunuz takdirde bu sayfayı çevir diyerek direkt Türkçe'ye çevirip Türkçe'de kullanma şansınız var. Az önce söylediğimiz gibi Fiverr'da en çok satan olmak için 3 adım demiş. Fiverr'daki başarılarınız anahtarı Fiverr itibarınız aracılığıyla kendiniz oluşturduğunuz markadır diyor. Ki oluştururken o konuyla alakalı bir sertifikanız varsa veya mezuniyetiniz varsa bunları da yüklüyorsunuz. Konserinizi paylaşın diyor. Daha sonrasında işte bunları paylaşıyorsunuz. Daha fazla beceriye maruz kalma elde edin demiş. Başarılı bir satıcı olun. Ücretsiz kursu izle şeklinde. Buradaki kursu da izleyebilirsiniz. İşte kariyerinizi geliştirmek için ücretsiz çevrim içi kurs demiş. Bunun ücretsiz olması tabii ki önemli. Kategoriler var. Sizin uzmanlık alanınız ne konudaysa tabii ki ona göre oluşturmanız gerekiyor bu sayfaları. Grafik tasarımla ilgileniyor olabilirsiniz. Dijital pazarlama olabilir. Yazı ve çeviri. Mesela yabancı dilde bir yetkinliğiniz vardır. Bununla ilgili çeviri yapabilirsiniz. Altyazı. Video ve animasyon yapabilirsiniz. Video editi yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde uluslararası arenada işte 5-10 dolara introlar hazırlıyorlar. 5-10 dolar paralar da tabii ki yurt dışında çok önemli meblağlar olmadığı için sizin müşteri bulmanız da çok daha kolay oluyor. Onlara hazırlayacağınız bu şekilde introlarla kısa zamanlarda 5 lira, 5 dolarlar, 10 dolarlar, yani 100-200 TL civarında paraları çok rahatlıkla kazanma şansınız olabilir. Programlamanızı ise tabii ki avantajınız daha büyük oluyor. Oralardan daha kolay iş bulabilirsiniz. İşletme, yaşam tarzı gibi daha farklı şekillerde de olabilir. Kariyer, basın haberler, ortaklıklar. Bu Fiverr hakkında bölümü. Destek kısmından yine Fiverr'da satış nasıl yapabilirim veya satın alma nasıl yapabilirim şeklinde buradan da ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Blogları da okumanızı sizlere tavsiye ediyorum. Şimdi burada arkadaşlarınızı davet ettiğiniz zaman onlar üzerinden kazanç da elde edebilirsiniz. Bunu belirtmek istiyorum. Ve satıcı ol diyorsunuz. Bu şekilde giriş yapıyorsunuz. Fiverr çalışma alanı şeklinde fatura yazılımı var. İşte öğrenmek, çevrim içi kurslar, daha fazla kısmı. Burada önemli bir yer var. Mesela öğrenmek, çevrim içi kurslar kısmında tıkladığımız zaman learn.fiverr.com diye bir alan geliyor. Bakın burası da yine İngilizce. Bunu da hemen Türkçe'ye çevirebiliriz. Türkçe'ye çevirdiğimiz takdirde de isteğe bağlı beceriler, isteğe bağlı kurslar şeklinde Bakın burada viral pazarlama, herhangi bir ürünü tanıtmanın 7 sırrı demiş. Yani bu ürünü tanıtırken nelere dikkat etmeniz lazım şeklinde 69 dolarlık bir kurs var. Yani bu kursla birlikte siz bu konudaki yetkinliğinizi geliştirip satış yaparak Fiverr'dan nasıl para kazanabilirsiniz bunu anlatıyorlar. Dönüşüm oranı optimizasyonu, ziyaretçileri alıcılara dönüştürün demiş. Yapıdan tarza, metin yazarlığında ustalaşın, yüksek dönüştürücü açılış sayfaları oluşturma şeklinde. Açılış sayfası, sosyal medya en iyi platformlarda etkileşim oluşturun. Sosyal medya üzerindeki yetkinliğinizi artırabilirsiniz. LinkedIn dahil olmak üzere küresel markalar için sosyal medya stratejisine liderlik eden 10 yılı aşkın deneyime sahip ödüllü dijital hikaye anlatıcısı ve çok satan yazar şeklinde kendisini tanımlamış. Bu şekilde siz de tanım oluşturabilirsiniz. Sizin gig'i nasıl oluşturacağınızdan tutun, müşterilere nasıl ulaşabileceğinizi, kendinizi nasıl geliştirebileceğinizi ve bu işleri nasıl yapacağınıza kadar her türlü sizi eğiten kurslar yer alıyor burada. Bunları satın aldığınız takdirde başlangıçta paranızı ödüyorsunuz ve daha sonrasında bakın mesela 938 kişi değerlendirmiş. Yaklaşık 2000-3000 kişi bu kursu satın almıştır. 1,6 saatlik bir kurs. Daha uzun kurslar istiyorsanız 4,6 saatlik de var, 9,8 saatlik de var. Kendi konunuza göre bakacaksınız. Tüm kursları görüntüle diyerek diğer kurslara da bakma şansınız var. Şimdi devam ediyoruz. Şuradan çıkalım. Satıcı panosuna geri döndük. Fiverr'ın ana sitesine dönüyoruz. Şuraya tıkladığım zaman profil bilgileriniz burada var. Refer a friend. Buradan arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz ve ayarlarınızı buradan yapma şansınız var. Şimdi share your gigs diyor. Yani gigs dediğimiz şey sizin bu yetkinliğinizi oluşturacağınız alan. Bakın mesela ben I will create synchronized closed captions STR file, yani SRT dosyası olarak altyazı oluşturduğum bir gig oluşturmuşum ve 5 dolardan başlayan fiyatlarla diyoruz 100 liraya altyazı oluşturuyoruz şeklinde 2019'un Nisan ayında oluşturmuşuz. Şu anda bunu durdurdum. İş almıyorum. Aktif gigler de burada gözükür. Siz yeni gig oluşturacağınız zaman buradan Earn Badges and Stand Out aşağı doğru iniyorum. Add New Skills. Sizin dilleriniz nelerdir bunları ekliyorsunuz. Link Accounts, işte Facebook, Google, Vimeo, Twitter, bunları buraya ekliyorsunuz. Skills, yani sizin becerileriniz nelerdir, eğitimleriniz nelerdir, bunlarla ilgili sertifikalarınız nelerdir, bunları buradan ekliyorsunuz arkadaşlar. Sayfanızı oluşturuyorsunuz. Preview Fiverr Profile. Bu sizin ilk Fiverr profiliniz olmuş oluyor. Bunun haricinde yeni bir gig oluşturmak için de görevle alakalı detaylar giriyorsunuz. Mesela I will do something I'm really good at. İşte ben şu konuda çok iyiyim. Şunları yapıyorum, yapacağım falan filan. Nedir? Mesela işte altyazı yazıyorum olabilir. Video editliyorum olabilir. Bunu burada yazacaksınız. Kategori seçiyorsunuz. Kategoriler işte grafik design olabilir, digital marketing, writing, translation, video animasyon, müzik, audio, programming, teknik, çeşitli şeyler var. Bunlara bakabilirsiniz ve alt başlıklarda yer alıyor. Bunu seçtikten sonra buradan alt başlıkta seçebiliyorsunuz ve bunları ilişkilendireceğiniz 5 tane maksimum anahtar kelime giriyorsunuz ve bunu kaydedip devam ediyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında pricing var. Bu pricing'de ücretlendirmenizi yapıyorsunuz ve Tanımlama yapıyorsunuz. Yani complete the current step before moving on. Bunu tamamladıktan sonra burada işle alakalı tanımlamalar yapıyorsunuz. Ardından gereksinimler nelerdir onları belirtiyorsunuz ve daha önce yaptığınız işler varsa burada onu paylaşıyorsunuz ve en son kontrollerinizi yapıp paylaşıyorsunuz. Paylaştığınızda nasıl gözüküyor onu gösterelim. Mesela Growing, Scale Your Business, Contact, Fiverr Learn, Analytic. Şuradan şeyi açalım. Aşağı doğru indiğimiz zaman kategoriler, mesela grafik design kategorisine gelelim. Buraya geldiğimiz zaman hazırlanmış gigleri burada görüyoruz. Mesela Most Popular in Graphic Design demiş. Yine bunu Türkçe'ye çevirelim. Grafik ve tasarımı keşfedin. Logo ve marka kimliği, logo tasarımı. Mesela diyelim ki logo tasarımını seçtiniz. Bununla alakalı kullanabileceğiniz tabii ki farklı enstrümanlar da var. Minimalist, 3D, karton, signature, hand drawn, bunları da seçebiliyorsunuz stil olarak. Daha sonrasında işte burada paylaşılanlar yer alıyor. Sizin az önce gösterdiğimiz gig denilen yerden oluşturduğunuz şey bu şekilde gözükecek arkadaşlar. Mesela daha önce yaptığınız şeyler burada yer alır. İşin başlığı burada yer alır. İşte fiyatı starting at, yani şu fiyattan başlıyor diye tıkladığımız zaman bunun detayları da bu şekilde burada yer alıyor. Basic, standart ve premium şeklinde işi de farklı dallarda gösterebiliyorsunuz. Yani farklı kademelerde gösterebiliyorsunuz. Daha detaylı çalıştığınız şekliyle. Mesela bunun incelemesini yapalım. İnsanlar geri gelmeye devam ediyor. Bu satıcının birçok tekrar alıcısı var şeklinde. Burada yaptığınız işlere göre yavaş yavaş önünüzde açılıyor. Yapılan yorumlar falan da gözüküyor. Değerlendirmeler, puanlar, level hepsi artıyor ve size çeşitli haklar da tanıyor. Mesela bu konser hakkında demiş. Gig dediğimiz konser olarak çeviriyor. Yaratıcı logo tasarımı dünyasına hoş geldiniz demiş. İşte burada description dediğimiz yer vardı. Tanımlama. O yaptığınız tanımlama ile alakalı kısım burada gözüküyor. Burada anlatıyor. Daha sonrasında işte uzmanlık alanlarını sıralamış. Son çalışma örneğini paylaşmış, linkini. Ayrıca özel siparişleri ve ekstra hızlı teslimat siparişlerini de kabul ediyoruz demiş. İşte burada da standart, ödüllü, işte premium falan. O şekilde farklı, hani daha kısa sürede teslim edeceğiniz şekilde de ayarlayabilirsiniz. Daha geniş çaplı çalışacağınız şekilde de ayarlayabilirsiniz. Bunları zaten kullandıkça daha net kafanıza oturtacağınızı düşünüyorum. Dosya formatlarını paylaşmış mesela ve satıcı hakkında diyor. Burada oluşturduğunuz ilk profil vardı, ana profil. Onunla ilgili kısım da burada gözükür arkadaşlar. Bana ulaşın demiş. Buradan sizinle irtibata geçiyorlar. Daha sonrasında 14 gün içerisinde paranızı çekiyorsunuz. Burada kazandığınız parayı burada çekmeye özen gösterin. Bu önemli. Devam ediyorum. Bakın şurada satışa geç diyor. Hizmetlerinizi satmak için ihtiyacınız olan tüm araçlara erişin. Bunu varsayılan modunuz olarak ayarlayacağız demiş. Buraya tıkladığımız zaman satışa geç kısmına az önce ilk geldiğimiz yere geliyor.
Bakın burada gig'i nasıl oluşturacağınızı anlatmıştık. İşte sosyal medya hesaplarınızı buradan bağlıyorsunuz. Şimdi şurada working not working demiş. Fiverr Workspace. Mesela Fiverr çalışma alanı diyor. Şunu yana doğru açalım. Clear Voice demiş. Fiverr Logo Maker, Fiverr Studios, Fiverr Pro. Bunlara da bir göz atalım. Şimdi burada size önemli katkılar sunacak yerler var. Manage your entire business with Fiverr Workspace. Yani yaptığınız işlerde bunları kullanabilirsiniz diyor. Size araçlar sunmuş. Ücretsiz şekilde de kullanabiliyorsunuz. Türkçe'ye çevirdik. Organize olun, iş alın ve ödeme alın. Tek bir kontrol panelinden her şeyin üstünde kalın. Fiverr çalışma alanına davet et. Kayıt için kredi kartı gerekmez demiş. Hem Fiverr'da hem de kapalıyken işinizin her bölümünü artırın. Yani işinizi buradan yapıyorsunuz ve sorunsuz faturalandırma ve ödemeler şeklinde Fiverr çalışma alanı burası. Devam ediyoruz. Clear Voice dediği nedir? Sayfayı çevir. Daha iyi içerik yaptığımız şey bu. Sektörünüzdeki en iyi yazarlar Clear Voice tarafından yönetilen içerik oluşturma, markanız için ilgi uyandıran ve dönüşen içerik üretmek şeklinde demiş. Mesela seslendirme işlemleri yapıyorsunuz diyelim ki. Buradan yapıyorsunuz bunu ve içerik pazarlamasını geleceğine takım çalışması. Yeteneğimi nasıl keşfettiğimizi öğrenin. Daha iyi bir yarın için daha iyi içerik yapın şeklinde. Temel değerlerimizi görün. Clear Voice uzmanlığıyla büyüyün. İşte takım çalışması nedir? İçerik pazarlaması için SWOT analizi. 25 sektörde kelime sayısı trendleri. Burada size çeşitli artı sağlayacak şeyler sunuyorlar. Free logo demiş. Mesela Free Logo Maker. Make a professional logo in a few clicks. Yani birkaç tıklamayla yeni logolar oluşturabilirsiniz demiş. Size yine bir araç sunmuş oluyor. Tabii ki bunlardan daha farklı araçlar da olacak. Onları da sizlerle paylaşacağız. Hem ücretli hem ücretsiz olarak kullanabileceğiniz siteler olacak. Ve burada logo oluşturucu nasıl çalışır falan bunları zaten detaylı anlatmış. Fiverr'ın logo oluşturucusu ile ikonik bir marka nasıl oluşturulur demiş. Bunları izlemenizi size tavsiye ediyorum. Profesyonelce tasarlama nasıl olur? İşte uygun fiyatlı, basit, işte tam bir paket, özelleştirebilir, hızlı. Bunlar sizin zaten işlerinizi de geliştirecek şeyler size sunuyor. Devam ediyoruz. Şuradan Fiverr Pro'ya. Fiverr Pro'da da Fiverr Homepage. Hemen şuradan Türkçe'ye çevirelim. Fiverr ana sayfası, toplu mesajlar, listeler, emirler, satışa geç şeklinde grafik tasarım var. Pro logo tasarım hizmetleri demiş. İşte ben elle çizilmiş bir stil logosu ve stil rehberi falan diyor. Burada mesela daha büyük şirketlerin daha böyle komple set şeklinde yapacağınız tasarımlarıyla alakalı işleri alabileceğiniz yerler olmuş oluyor. Mesela 790 euro fiyat belirlemişler burada, 684 euro şeklinde. Mesela bir işletme gelip Pro Fiverr'dan genelde alışveriş yapar. Kendinizi geliştirdikten sonra da bu seviyeye geçeceksiniz. Mesela burada yapılan iş, ben sosyal medyaya yönergeleri oluşturacağım diyor. 1000 dolarlık bir şey, hatta 1000 euroluk bir şey, yani 20.000. Buradaki işi aldığınız zaman siz 20.000 para kazanıyorsunuz. 20.000 civarında. Dediğim gibi yurt dışında mesela bunlar sizi çok memnun edecek rakamlar değil belki ama Bizim buradan bu işleri aldığımız takdirde yüksek paralar kazandığımız bir ortam oluşmuş oluyor. O şekilde bakabilir, kendinizi bu arenada geliştirebilirsiniz. Sorularınız olacaktır. Bunları yorumlar bölümünden bizlerle paylaşabilirsiniz. Fiverr ile ilgili daha detaylı yapmamızı istediğiniz ya da işte uygulamalı göstermemiz istediğiniz şeyler varsa onları da bizlerle paylaşabilirsiniz. Tabii ki başka site ve uygulamalarla ilgili sorular da sorabilirsiniz. Videoları beğenerek destek olmayı unutmayın. Kanala abone olduysanız bildirim zillerini açarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Açıklama bölümüne sosyal medya hesaplarımızın linklerini bırakıyorum. Aynı zamanda Telegram linkimiz de olacak. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.